Merhaba Başak, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar. Sizin adınıza e, tarot yorumunuz için niyet ediyorum ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlıyorum. on tane kart çekeceğim. on. Evet Başaklar, çok sıkıntılar çektiniz, çok zahmetli günler, yıllar geçirdiniz. Biraz daha sabretmeniz gereken bir dönem var. Bunların hepsi geçecek arkadaşlar. Şu anda da Mars sizin on ikinci evinizde, gizli alanınızda. Sizi biraz yorgun hissettirebilir. Bilinçaltınızdaki e, kayıtların belki hareketlenmesi, gün yüzüne çıkması gibi durumlar e, gündemde olabilir. Biraz huzursuz bir dönem geçiriyor olabilirsiniz ama bilin ki bugünlerin hepsi geçici. Şimdi tarot yorumunuzu da e, bir bakalım. Kartlar size neler söyleyecek. Tabii ki bunlar kolektif açılımlardır. Herkese her şey uyacak diye bir kaide, bir gereklilik yok. Bu anın enerjilerindeki potansiyelleri okumaktır arkadaşlar. Kendinize uyanları alın, uymayanları gönderin. Bakalım hemen ortadaki kartlarımızı açalım. Bir şeye hazırlık var. Odun kırmak çıkmış, asa ikilisi çıkmış ve para dörtlüsü çıkmış. Ee, şimdi bir girişiminiz var. Belki bir şey satın alacaksınız, belki satacaksınız. Ev olur, araba olur, e, ne bileyim arsa, tarla olur. Yeni bir e, işe girişecek olabilirsiniz. Bir ortaklık kurabil, kuracak olabilirsiniz ama e, her durumunuzu ilgilendiren yeni bir başlangıca adım atmak üzeresiniz ve bununla ilgili e, belki bir kredi çekmek, borç almak ya da bir e, bankaya para yatırmak, yatırdığınız bir parayı işte faizini çekmek, ondan sonra parayla ilgili, maddiyatla ilgili bir gündeminiz de olabilir. Yapacağınız bu girişim her neyse e, sanki bir yerden size para gelecek ya da dediğim gibi kredi çekmeyi de düşünüyor olabilirsiniz. Bir hazırlık var. Bir hazırlık var arkadaşlar.
Bir şeylere plan yapıyorsunuz. Belki yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, hesaplıyorsunuz. Şunu şuraya vereceğim, bunu buraya vereceğim, onu buradan alacağım, bunu satacağım, şunu alacağım. Yani böyle bir zihniniz kalabalık gibi duruyor. Peki öncesinde neler olmuş? Öncesinde adil olmak kartı çıktı. Bir de asa beşlisi kartı çıktı. Şimdi burada e, rakipleriniz e, olmuş olabilir. Belki bir sınava girdiniz. E, bu sınavı kazandınız ve bu sınavdan sonraki aşamayı planlıyor olabilirsiniz. Fakat güçlü rakipleriniz varmış ve siz bu güçlü rakiplerin içerisinden böyle bir e, yıldız gibi parlamışsınız. Adil olmak kartıyla da bir hakkınız size teslim edilmiş. Yani e, uzun zamandır belki özlemini duyduğunuz bir sınavı kazandınız. Belki bir işe gir, e, mülakata girdiniz, onun sonucunu bekliyorsunuz. Evet, burada çok pozitif bir gelişme var. E, bir yere kabul edilmek var. E, şeyleri, rakipleri geride bırakmak var arkadaşlar. Hakkınız size teslim ediliyor. Bu aynı zamanda e, işte devletle ilgili herhangi bir işiniz varsa burada da e, güzel pozitif gelişmelerle karşılaşacağınızı söylüyor. Eğer gerçekten davalık, mahkemelik bir durumunuz varsa, hatta bayağı çekişmeli bir e, dava süreciniz varsa e, bundan da güzel, olumlu bir cevap alacaksınız. E, karşı taraf, rakiplerinizi de alt edeceksiniz. Buradan güzel, e, olumlu sonuçlar gelecek. Şimdi onun sonrasında zaten sıfırdan bakın, e, geçmişe dair bütün sıkıntılı işlerinizi hallettikten sonra artık sıfırdan yeni bir e, hayata başlamak, yeni bir işe adım atmak, yeni bir işte bekarlar için evlilik yapmak, bekarsanız evli olmak, e, hayatınızda sıfırdan yeniden bir düzen kuracağınız dönem, dönemdesiniz. Burada hediye takası geldi. Burada, bu bir uyarı kartıdır. Alma verme dengesine dikkat et diyor. Yani hep e, belki de kendinizden çok verdiniz, çok verdiniz. E, hesapsızca sizi sömürmeye çalışanlar, sizden faydalanmaya çalışanlar etrafınızda olmuş olabilir. Artık diyor bu yeni başla, başlayacağın hayatta lütfen alma verme dengesine dikkat et. Ee, ne kadar alıyorsun o kadar vereceksin. Ne kadar veriyorsun o kadar alacaksın. Yani aşırılığa kaçma diye de uyarıyor.
Evet, paralar geliyor arkadaşlar. Bakın para şövalyesi, bu sizin kartınız, bir muradınız gerçekleşiyor. Bir yatırımınızda güçlü bir e, bereket var. E, şimdi mal mülk sahibi olmak istiyorsanız, bir şeyler satın almak istiyorsanız, evet bu da çok olumlu. E, size gerekli olan parayı maddi imkanlara kavuşacağınızı gösteriyor. Ve sonuna kadar gitmek kartı, yani e, büyük bir hevesle, büyük bir istekle bir atılım söz konusu. Artık hayalinizde ne varsa, bu parayla da alakalı ama düşündüğünüz miktardaki bir paraya, bir ihtiyacınızı giderecek paraya kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir gayret içerisindesiniz aynı zamanda. Bakın burada ev gibisi yok diyor. Şimdi evet, ev almak isteyenlere ev müjdesi verebiliriz. Ev değişikliği yapacaklara, içinde tadilat yapacaklara, ki burada para üçlüsü çıktı. Burada şey de olabilir, işte eski bir evi alıp içini çok güzel mimara verebilirsiniz. Mesela içini çok güzel böyle yeniden yaptırabilirsiniz. Bunların hepsi mümkün. Ya da belki de siz emlakla ilgili bir iş yapıyor olabilirsiniz. E, işinizde de bir e, açılım ve e, bir çoğalma, işlerinizde artma e, ve görünür olma. Evet, yeteneklerinizin ve işinizin artması söz konusu arkadaşlar. Ama burada da işte evle ilgili, mülkle ilgili çok güzel bir gelişme var. Bu da diyor ki yetenekleriniz herkes tarafından görünür olacak. Alkışlanacaksınız. Yaptığınız ne varsa, mesela bir mimarsanız işte ev yaptınız, ortaya bir e, eser sundunuz. Herkes tarafından alkışlanacak ve onaylanacak bir durum söz konusu. Evet. Yetenekleriniz, işiniz, gücünüz gayet yerinde ve çok güzel. Şimdi bakın zaten burada güç kartı çıktı. Bir güçlenme, sırtınızı da sağlam bir yere dayama, derinlerdeki bilgi diyor. Evet, burada şimdi işinizle, mesleğinizle ilgili öğrenmeniz gereken e, yeni şeyler varsa, hani işinize daha fazla değer katmak için gideceğiniz kurslar, seminerler, ondan sonra ne bileyim birinden ders alabilirsiniz. Bu sizi daha da güçlendirecek, değerinize değer katacak. Arkadaşlar sizi daha sağlam bir gelecek bekliyor. Buna emin olabilirsiniz.
Bilmediklerinizi de öğreneceksiniz. Çok güzel. Evet, bakın burada da maddi anlamda da bir yardım ve bitmemiş senfoni kartı ile birlikte geldi. Bunun anlamı da şudur. Mesela işte bir mülk almak için kredi mi çektiniz? O krediyi kolaylıkla ödeme imkanını size getirecek sistem. Ee, çok güzel yardımlaşmalar var. Ee, beklediğiniz paralar size geliyor. Ee, geçmişe dair ne tür maddi sıkıntınız varsa hepsini böyle tık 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 bitiriyorsunuz. Bütün borçlar kapanıyor arkadaşlar. Size borcu olanlar varsa onlar da getirip sizin elinize avucunuza o paraları veriyorlar. Hiç merak etmeyin. Bu aynı zamanda bir miras geliri de olabilir. Hani ailenin sattığı bir mirastan payınızı almak da olabilir. Onu çok güzel bir şekilde yeni bir yerde değerlendirme imkanınız da var. Ki bakın burada e, para kraliçesi çıktı. Bu da toprak grubundan bir kadın. Bu siz de olabilirsiniz. E, kadın Başak Burçları için söylüyorum. Bakın burada bir hazine adası. İşte beklediğiniz hep maddiyatla ilgili şeyler çıktı. Beklediğiniz bir e, destek, yardım, para, e, eskiden ağır ağır giden işlerin şimdi hızlanarak e, çözüme ulaşması. Ve bakın burada narlar var. Bir bolluk, bereket ve artık kendinizi maddi anlamda güvende hissetmek. Burası çok güzel gerçekten. Hani artık gelen parayla yapmak istediğiniz her şeyi yapıyorsunuz. Geriye paranız artıyor. O parayı da bankaya koyuyorsunuz mesela. Ya da işte emlaklar alıyorsunuz. Oradan kira geliri elde edebilirsiniz. Sürekli akarı ola, olacak şekilde size maddi imkanlar geliyor arkadaşlar. Burada hayatınızın daha bolluk, bereket ve daha zenginlik içerisinde süreceğinizi gösteriyor. Bakın İmparatoriçe kartı. Yani ben söylemiyorum, kartlar böyle çıkıyor. Ve bu üç aylık bir süre içerisinde gerçekleşecek bir durum. üç ay sonra siz bambaşka bir yerde olacaksınız. Ee, buraya da şu anda verdiğiniz kararlar sonucu olacak bu.
Yani bir karar veriyorsunuz ve hayatınız öncesi ve sonrası e, olarak iki bölüme ayrılmış oluyor arkadaşlar. Sizin kararınıza bağlı. Bakın İmparatoriçe kartı. Yani çok güzel. Burada da bakın narlar çıkmıştı. Bolluk, bereket, çok kısmetli bir dönem. Aynı şekilde burada da narlar var. Bir büyüme, gelişme, rızkın artması. E, valla yani hayatınızın artık çok çok renkleneceği yönünde bir e, kart bu. İşte bekar olanların e, evleneceğini söyleyebiliriz. Yeni evli olanlar, çocuk bekleyenler, evet bu üç aylık süre içerisinde bir e, çocuk sahibi müjdesi alabilirler, çocuk sahibi olabilirler. E, geleceğe dair çok güzel bir kart arkadaşlar. Burada işte işinizle ilgili ise mertebenizin artacağını, maddi imkanlarınızın artacağını, e, zaten para üçlüsü çıktı, yeteneklerinizle çok görünür bir e, mertebede olacağınızı gösteriyor. Evet ve e, almanız gereken bir kararı da almaktan vazgeçmeyin. E, sizin ağız dudağınızdan, ağzınızdan çıkacak bir lafa bakıyor bunların hepsi. Zaten siz e, bütün hesap, kitap ne varsa onları yapıyorsunuz. Şimdi Lara Tarot kartından da bir üç kart çekelim bakalım burası ne söyleyecek bize. Kader çarkı. Bakın kader sizin için artık tıkır tıkır dönmeye başlamış, pozitif bir karttır. Artık e, o eski günlerin, kasvetli günlerin geride kaldığını, artık pozitif anlamda e, yeni gelişmeler yaşayacağınızı gösteriyor. Bakın başlatma kartıyla birlikte çıktı. Bu da nedir? Zaten şurada da sıfır e, kartı çıkmıştı. Ne diyor? Yeni başlayacağın işler var. Hayatına yeni bir dönemde devam edeceksin. Bir kart daha çekelim. Kutsal adam. Evet. Belki siz çok iyi kişilerden danışmanlık alabilirsiniz. Bu bir doktor olabilir, avukat olabilir, öğretmen ya da sizden daha olgun kişilerin desteğini alabilirsiniz. Ama burada kadersel anlamda bir yeniden başlangıç var. Çok güzel, pozitif yönde. Kutsal adam aynı zamanda inanç, inançlarınızın da artacağını gösteriyor arkadaşlar.
Eğer sadaka ver, verebilecek durumdaysanız, hani böyle ihtiyacı olanlara da bir sadaka verirseniz bu da sizin için çok çok hayırlı olur. Ee, bence verin. Yardıma ihtiyacı olan birilerine yardım edin. Evet, şimdi melek ve esma kartlarından da bir kart çekelim sizin adınıza. Bakalım buradan hangi kart sizin adınıza hangi mesajı söyleyecek? Ya Alim. Aa, kart düştü. Pardon, pardon. Enerjisi çok yüksek bir kart anladığım kadarıyla. Elimde durmadı. <clears throat> İlahi sevgi kendi benliğini vahiy ile eğitmeni istiyor. Yaratıldığın gibi ol ve yaşa. Kendin olduğunda bir hayat kurtaracağını müjdeliyor. Evet, şimdi burada kendi e, hayatını yeniden yaratacağına yönelik bir mesaj var. Bir hayat kurtaracağını müjdeliyor diyor arkadaşlar. Biraz önce dedim ya, birine yardım edin, bir sadaka verin. Evet, onunla ilgili olabilir. Bir de burada ya Alim esması, işte biraz önce çıkan kartlarda da kendini hem maddi anlamda, bakın kutsal anlam, kutsal adam da çıkmıştı. Hem manevi anlamda eğit, hem de yeteneklerini daha da geliştirmek için yeni eğitimlere ihtiyacın var diyor. Ki tarotta da aynı mesajlar çıktı. Güzel bir mesaj oldu. Başaklar, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamanızı, abone olmanızı ya da yorum yazma, yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.